Müminler, Müslümanlar mutlaka alışkanlıklarını değiştirmelidir. Yani bir şeyin tadı hoşuna gitti diye ile de onu yemesi gerekmiyor. Onun için her bir mümine düşen tavrını ortaya koymaktır. Onların malından almamaktır. Ama mecburiyet farklı bir şeydir. Öyle aşırı da gitmiyoruz. Dengede gitmemiz gerekir. Orta yolu tercih etmemiz gerekir. Mecbur kalınca ilaç içiyor muyuz? İçiyoruz. Neden? Mecburiyettendir o. Aynı şekilde mesela mecbur kalınca Allah haram kıldığı şeyleri anlatırken leş, kan, domuz eti, Allah'tan başkasının adına kesilmiş hayvanın etini haram kılarken ne buyurdu devamında? Mecbur kalınca aşırı gitmemek kaydıyla ondan yiyebilirsiniz dedi. Mecbur kalınca. Burada çocuklar için bir mecburiyet vardır. Hastalar için bir mecburiyet vardır. Böyle bir çizgi çizip bu olmaz demek doğru değildir. Onun için mecbur kalınca Allah bizi sorumlu tutmaz. Bununla beraber hesabını sormaz. Ona izin vermiştir. Eğer leş, kan, domuz etini bile yiyebilirsin dediyse bu durumda zaten o helal bir şeydir. Sadece onlara faydamız olmasın. Onları desteklemiş olmayalım diye yapıyoruz. Maddi olarak. Bu müminin tavrıdır. İnşallah öyle yapacağız. Bu alışkanlık haline gelir. Mümkünse hiç yabancı herhangi bir ürünü kullanmayalım. Kendi ürettiklerimiz olsun. Bununla beraber memleket kazansın. Kardeşimize selam olsun.
Efendim Azerbaycan'dan Günay, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gönüllerimize